Arkadaşlar yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün modlu bir car parking oynuyoruz. Zaten önümdeki gördüğünüz Passat'tan da anladığınız gibi güzel bir modifiye edeceğiz ve bunu birazcık kullanacağız. Geçmeden önce video beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. İsterseniz hadi videomuza geçelim. E, modlu bir tane Passat geldi gördüğünüz üzere. Bu Passat'ı güzel bir modifiye edeceğiz. Aşırı paket yapacağız. Dilersen bir modifiye yerine bir bakalım neler var neler yok. Ben de ilk defa oynuyorum sizlerle birlikte. Şimdi arabanın rengi şöyle bir siyah olacak, siyah olacak da biraz bunun rengini ben bir matlaştırayım. Böyle bayağı bir iyi oldu Passat. Şimdi bu ne? Jantının rengini. Jant da bir ayarlayalım. Jantlarda ne varmış? Oy bu güzelmiş ha. Jantımızın rengini böyle yaptım. Jant bayağı güzel oldu. Bence bunu hemen bir alalım. Bayağı iyi oldu arabamız. Camları şöyle simsiyah yapalım, kapkara olsun. Yani böyle aşire paket. Bir de şu Amerikan Park mı ne diyorsunuz onlara, işte onlardan da şöyle bir ben sarı yapacağım böyle. Bayağı iyi oldu. Şöyle ufaktan da ben bir başlayayım arabayı güzel bir süspansiyon yapayım. Dilersen bir oyunun içine bakalım, araba bayağı büyük. Geçelim oyunun içine artık. Lan Passat bayağı iyi olmuş arkadaşlar. Şu an herkesin eline emeğine sağlık, bayağı bir iyi olmuş bu araba. Keşke bu modlu olmasa ya. Mod, modsuz olsa ne güzel olur böyle her zaman kullanabileceğimiz. Abi bayağı iyi ya. Station wagon ama arkadaşlar eski harita bu, baksana galeri falan hiçbir şey yok. Passat getirmezsiniz ki oyuna, bayağı iyi olmuş ya. Offroad'a falan gideriz. Biraz offroad yaparız. Biraz dağlara falan tırmanırız. Sonra biraz hız testi, hatta hız testini yapalım. yüz seksen yüz doksan marş araba bayağı hızlıydı. Şöyle bir makas. Şöyle bir offroad haritamıza bir girelim bir bakalım ne kadar. Bu arada Passat iki yüz kırk falan yaptı. Bayağı hızlı bir Passat. Artık her gün video atmaya çalışacağım. Ee, siz de like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Abone de olursan beni çok çok mutlu edersiniz. Abone olmayan kullanıcıların yüzde doksan, doksan sekizi, doksan beşi herhalde abone değil. Arkadaşlar abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Daha sonra elli abone olursa da beni çok çok mutlu edersiniz. Video gelecek arkadaşlar, siz canınızı sıkmayın. Bu arada Passat Offroad da bayağı iyi işler çıkartıyor. Baksanıza bayağı iyi işler çıkartıyor. Sonra bir arabamızı yıkatalım ve videomuzun da sonuna getirelim. Sıfırdan hesap gelsin böyle, hani sıfırdan başlayıp işte elli milyona doğru serilerimiz vardı. Ben onları bıraktım. İsterse o, o seriden devam, devam edebiliriz ya da birazcık da roleplay tadına videolar gelmesini istiyorsanız Yorumlarda bekliyorum. Bu arada e, görmüyor olabilirsin, Passat bayağı bir kirli gördüğünüz üzere. Oğlum araba bayağı iyi olmuş lan. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.